Balığını gene tut.
İşte su kesildiğinden balık böyle çırpınıyor.
Geriye aldınız mı geri?
He. Gel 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 gel.
Bak. Yazık ya. Hadi ha, bunlar nereye gitsin? Suyun ardı yok.
Ha, şu yer işte.
Abo. Abi bunlar ne suçu var şimdi ya?
Gel gel şuraya çek gel. Hayır. Ya bir taneye gerek yok. Toplu yeri çeksin toplu. Sen şuraya çek şuraya.
Abi dur, dere yatağında alacak şekilde çekeyim de.
Oraya mı varsana sen balığı görsün bak.
Gördüm gördüm.
Şöyle. Hmm, şuraya.
Vay mübarek vay.
Bunlar hep yeni öldü işte daha.
Abi baksana, bunun mecbur.
Şöyle al, hayır şöyle şuraya da al. Gel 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 şuraya.
Dur abi, suyun yatağında alayım da şöyle.
On biraz şöyle.
Çünkü suyun yatağında su kalmayınca e, bu balıkların telef olması ondan. Şu an Kargılı kesin aşağısındayız.
Aşağı doğru komple gidiyor.
Regülatöre, regülatörün yüz metre, iki yüz metre aşağısındayız.
O yüzden doğru bak var mı o yüzden de.
Baksana abi, suyun içinde ölmüş ama ya. Var, burada da var.